Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Çin-Türkiye anlaşmasını dünyaya ilan etti. 6 uçak göndereceğiz. Değerli izleyenler, Patronlar Dünyası'ndan Gökmen Mert Kural'ın haberine göre Türk havacılık sektörünün bayrak taşıyıcısı Türk Hava Yolları Çin'le yeni bir anlaşma imzaladı. Çin devletinin yönettiği China Development Bank Financial Leasing'e ait CDB Aviation'a görüşen THY, şirketle 6 uçaklık kiralama anlaşması imzaladı. Anlaşmaya göre Çinli şirketin Avrupa'daki iştiraki olan CDB Aviation'ın sağladığı finansmanla Boeing 737 MAX serisi 6 uçağında kiralama süreci başlayacak. Böylece Türk Hava Yolları ile Çinli şirket arasında yapılan yeni kiralamayla toplam uçak sayısı 9'a çıkmış olacak. Çinli CDB Aviation'ın İcra Kurulu Başkanı Ji Chen yaptığı açıklamada değerli müşterimiz Türk Hava Yolları ile sipariş defterimizden yapılacak 6 adet 737 MAX uçak teslimatının finansmanı için bu yeni kira sözleşmelerini imzalamış olmaktan dolayı çok mutluyuz dedi. 6 adet MAX uçağının eklenmesiyle CDB Aviation ve THY geçen yıl 3 uçak kiralama için anlaşma imzalamıştı. 38 yıldır faaliyet gösteren leasing şirketi China Development Bank Financial, Çin Kalkınma Bankası tarafından destekleniyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.